Arkadaşlar ben şu anda evler bir şeyle koydum. Hani burada bir gizli bir yer var da size orayı göstereyim. İlk önce arkadaşlar şuradaki ev yazısı var ya, oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya doğru atlıyorsunuz. Ama size göstereceğim şey yanayı mı yapacaksınız? Şimdi göster diyorsanız 1, 2, 3. Benim bu kadar evde insanı korkutmaya çalıştığım için bana benim yaptığım şey şu, bakın. Bu. Bunu ne yaptım ben? Bakın şuraya bakın. Oraya girerek bunu yaptım. Şunu bakın. Bildiğin çorak toprak olmuş buralar. Bu arada hepsini ben yaptım. <laughs> Yatağı da ben koydum. Şurada da bir yatak var, görüyorsunuz. Bir yerde de merdiven vardı da merdiven nerede olduğunu ben nereden bileyim bu çorak toprakta. Sadece bakın, sadece şu iki yer boş. Ondan sonra da insanlar gitti, öldü mü nereye gittiyse görmedim yani. En sonunda onları neredeyse banlamış gibiyim. Neyse görüşürüz. Dur, ekran kaydını kapatayım. Şurayı tıklayalım.